Kıymetli alkışlarınız yine iki zarif hanımefendi için. Hoş geldiniz efendim, nasılsınız?
Hoş buldum. Teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyisiniz gerçekten. Ben de sizleri gördüm, iyi oldum. Eksik olmayın. Hoş gelmişsiniz. Siz kitlenizle geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii arkadaşlarım beni yalnız bırakmadılar sağ olsunlar.
Tutku Hanım değil mi? Tuba Hanım yalnız.
Ben yalnız geldim, evet.
Yalnız değilsiniz, ben varım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz daha öncesinde tanıştık kendisiyle.
Evet.
Evet.
Siz galiba ilk defa bir yarışma programına katılıyorsunuz.
Ben ilk defa katılıyorum, evet.
Onun heyecanı mı var üzerinizde acaba?
Var. Umarım bir daha gelirsem.
<laughs> Kazanırsanız hafta finalinde görüşeceğiz.
<laughs> Bakalım.
Şimdilik sadece kitap veriyoruz. Ha, İrem Hanım bu arada kitabınızı unuttunuz. Birazdan getireceğim efendim yanınıza. Hiç merak etmeyin. Sonra yirmi bin T L. Bu aralar iyi olur canım. Bir tatile falan çıkmayı düşünmüyor musunuz?
Tabii çok iyi gelir ama düşünüyorum. Çok iyi gelirdi yirmi bin T L ama
Bildiğim kadarıyla çünkü yaz okulundasınız siz.
evet, bir dersim kaldı.
Bir anlatın azıcık kendinizi. Hadi tanıtın izleyenlere.
Ben Tutku, yirmi altı yaşındayım. Yaz okulundan bir ders <laughs> alıyorum. Sonra mezun olacağım Marmara Üniversitesi'nden biyomühendislik bölümünden.
Biyomühendis olacak.
Evet, öyle.
Öyle mi? <laughs> Vardır illa uğraştığınız şeyler.
Tabii.
Arkadaşlarınız anlattı. Bir arkadaşınızı götürmüşsünüz sınav kapısında beklerken örgü örüyormuşsunuz. <laughs> Ya öyle huylarınız da varmış.
Var, daha çok babaanne hobilerine sahibim. Örgü örmeyi falan seviyorum.
Hı hı.
Stresimi atıyor.
Ne güzel.
Mutluyum. Dikiş dikmeyi de seviyorum.
Ne sizi bu kadar strese sokan acaba?
Böyle.
Yaz okulu mu?
Hayat. <laughs>
İyi.
Hepimiz.
Stresli, heyecanlı bir insanım yapı olarak. Şu anda heyecanlıyım. Umarım atacağım üstümden.
Çok sempatiksiniz efendim.
Bakalım. Teşekkür ederim.
Atmasanız da iyi olur. Vallahi bizim için iyi olur.
Tamam.
Bazen bu heyecan içerisinde çok güzel sonuçlara da ulaşabiliyor yarışmacılarımız. Ama karşınızda deneyimli bir yarışmacı olduğunu da söylemek isterim.
Evet. Tuba Hanım çok iyi.
Tuba Hanım gerçek anlamıyla okur yazar efendim. İki tane kitap yazmış kendileri. Değil mi?
Doğrudur, evet. Evet, iki tane kitabım var.
Var mı uğraşlarınız bu arada?
Ee, yine üçüncü bir e, konum hazır, taslağım hazır, yazıyorum.
Roman değil mi bunlar?
Yine roman, ha, kurgu, tamamen kurgu. Ee, öyle seviyorum yazmayı, okumayı da çok seviyorum.
Başka uğraşlarınız da var.
Ama gözünü korkutmasın rakibim.
Korksun biraz, bir şey olmaz.
<laughs> Kazanmak istiyorum tabii ama.
Daha genç.
<laughs>
Başka uğraşlarınız da var. Onlardan da bahsedin ama şöyle kameraya doğru ne olur.
Tamam. Ee, Tuğba Koç, işte otuz altı yaşındayım. Kedilerimle yaşıyorum. Kedilerimi çok seviyorum.
Buradan selamlar.
Evet, gelmeden onlardan şans diledim. Umarım <laughs> almışımdır. Ee, şu an heyecanlıyım. Ama umarım kazanırım ve e, tekrar gelirim. Gelmek isterim yani.
Ne güzel olur.
Evet. Böyle.
Kazanamazsanız da gelirsiniz efendim, ne olacak?
Gelirim ben, evet.
Kazanamazsanız yalnız biraz ileriye atıyoruz. Sonbahara tarih veriyoruz.
Tamam.
Kazanırsanız cuma günü görüşeceğiz zaten hayırlısıyla.
Evet.
Bir an önce başla der gibi bir hal var üzerinizde. Ben sizinle sohbet etmek istiyorum ama <laughs> hep kısa kısa kaçamak cevaplar. Ne dersiniz?
Ya diğer rakipler güçlü görünce
Heyecanlıyım.
Hmm, tamam.
onları bir...
O zaman yolda sohbet ederiz, birbirimizi daha rahat tanırız.
<laughs> Tamam.
İsterseniz hemen şu harf tablosunu bir gözünüzün önüne getireyim. Hadiseyi biliyorsunuz. Ee, J'ler yok.
Tabii.
Ondan sonracığıma
Yumuşak G.
Yumuşak G yok.
yumuşak G yok. I'lar, i'ler, O'lar, Ö'ler ve de U'lar, Ü'ler birleşik. Ondan dolayı yirmi dört tane peteğimiz var. altı tane soru bulunuyor her petekte. Zar belirliyor kaç puan kazanacağımızı ve sorunun zorluk seviyesini. Tutku Hanım siz başlayın.
Tamam. Siftahı yapayım.
Hadi bakalım dönsün dolaşsın. Bize üç puanlık bir soru verdi. Coğrafya bilgisi istiyor biraz. Görelim bakalım nasıl sorulmuş. İtalya ve Balkan Yarımadası'nı ayıran denizdir. A.
Ad,
Önce basacağız. <laughs>
e, Adratik
A gayret. Şöyle bir nefes alıp ondan sonra tekrar.
e, an, ad, Adrantik.
Ad dediniz. Ad, a, a. Siz Artvinliydiniz değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Memleket çağırıyor. Bir daha deneyin ne olur.
Ha.
A bir.
Çıkmayacak galiba.
Çıkmayacak mı? Söyleyin ne olursa olsun o zaman.
Ben de bilmiyorum. Söyleyin.
Öyle bir şey de şu
Hadi canım.
<laughs> Coğrafyam çok kötüdür gerçekten.
söyledi. Yok biliyorum da evet.
Abi neredeyse biliyorlar da çıkmadı işte. Tamam o zaman şöyle yapacağız bakın. Ben sizi rahatlatacağım.
Evet.
Bunu yanlış saydık diyelim.
Evet.
Tamam bunu yanlış saydık diyelim. Ama ben bu üç puanın bir tanesini aldım sizden.
Tamam.
En azından harf sayısını bir görün. Böylelikle daha rahat yerleştirebilirsiniz.
Ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz harften oluşuyormuş. Güzel başlamıştı.
Evet.
Çok güzel başlamıştı. Sonunu da biliyorsunuz. O yüzden yani o iki puanı bire düşürmek istemiyorum. Hiçbir şey ifade etmeyecek size. Hı?
<laughs> Evet.
Düşüreyim mi?
Düşünmeyin. Sonu belli zaten.
Düşürmeyeyim. Düşürmeyeyim.
Ama söyleyemiyorum kelimeyi. <laughs>
İsim der gibi başlıyor.
Ad,
Ve de neyle? Buyurun.
Adrantik.
Sığmıyor.
Adrantik sığmadı galiba yahu.
A, Adriyatik.
Sığmadı. Adriyatik işte o bizim aradığımız.
Evet.
Dalgalandık da durulduk vallahi.
<laughs>
Ama iki puanı da kenara koyduk.
Adriyatik ya.
Gördünüz mü Tutku Hanım? Demek ki kendinizi verdiğiniz zaman ulaşıyorsunuz Alfapetek'te başarıya. Haydi B harfinde neler yaşanacak görelim. Dön dolaş. Bize daha kolay söyleyebileceğimiz şeyler var. dört puan değerindeymiş efendim. Bu bir deyimdir. Bir görelim. Diyor ki beğenmemek, küçümsemek, değersiz bulup önem vermemek. Bu anlama gelen B bu arada. Bu anlama gelen çok deyim var dilimizde. Ben derim ki hadi o dördü düşürelim.
İki kelime.
Hı?
Düşürelim, bana uyar.
Hadi düşürelim. Hı. İki kelimeden oluşuyor. Onu anladık. Mekle ya da makla bitiyor. E, bir puan daha alırsam onu öğreneceğiz. Bence almayayım.
Evet, bulacağız.
Beğenmemek, küçümsemek. Buyurun.
Burnu havada.
Burnu havada beğenmeyen kişiye denir ama mek mak diye bitmeli bu.
Kibirli. Hmm.
Ne yazık ki bu yanlış o yüzden. Ama bence bir daha denenebilir. Çünkü hmm. ilkini bulduğunuz gibi. Buyurun.
Burun kıvırmak.
Burun kıvırmak, kıvırma.
Kıvırmak o sığmıyor o yüzden. Kıvırma. Burun kıvırma.
Hayır.
O da sığmıyor.
İlki çıktı. İlki çıktı. İlki çıktı. Vereyim mi? Mek miymiş, mak mıymış? Öğrenmek ister misiniz onu? İkiye düşüreyim mi bunu?
Hmm. Demek ki mek.
<laughs>
<laughs>
<laughs> İkisinden biri de. Bur ne deniyordu ona?
Burnunu ne yapmak böyle? Beğenmediği zaman ne yapar kibirli? Hı?
Burun sür... O da olmuyor.
Burun, burnunu sürteceğim, o başka şey.
Sürmek. Farklı bir şey var.
O başka şey. Böyle beğenmediği zaman nasıl bir yüz ifadesi bu? Hı?
Burun bükmek.
Burun bükmek. Ama yarışmacılarım ipucu sevmiyor. Onu net bir şekilde anladım efendim.
Israrla vermeyin diyorum.
O yolda ilerleyeceğiz. Lazım olan da bize zaten o. Hadi gelsin zarımız. C harfiyle başlayan cevaplardan hangisiyle haşir neşir olacağız? Öğrenelim. Döndü dolaştı. Bir puanlık bir soru verdi. Nasıl bir şey bu? Yeryüzünü fiziksel, ekonomik, beşeri, siyasal yönden inceleyen bilimdir. Kusura bakmayın. C. Burası bastı.
Coğrafya.
Coğrafya kesinlikle doğru cevap. Dörde iki. Çok başındayız daha hadisenin. Bakın Ç harfine daha yeni geldik. Zarımız gelsin. Yeni bir maceraya sürüklesin bizi. Bir mi iki mi? Yüksek yüksek ver. Üç.
Üç.
Bir değil iki değil üç. Nasıl bir şey? Kolay bir şey. Ucu topuzlu değnek. Ç. Ama kafanızı karıştıracak. Ucu topuzlu değnek.
Bir şansım.
Deney.
Çomak.
Olabilir mi? Hanımefendiciğim tebrik ederim.
Çomak sokmak.
Gayet güzel, çok güzel. Nerede alkış, nerede? Sizin ekip alkışlamıyor <laughs> Tuba Hanım kazanınca. Kusura bakmayın.
Orada destekliyorlardı beni aslında.
Sonra bir şeyler oldu.
<laughs> Sonra bir değişti.
Sonra bir şeyler oldu. Kusura bakmayın. Bir taraf geriye düştüğünde ben de taraf değiştiriyorum ama şu, şu anda yapamazsınız.
Hiç yakıştıramadım.
İzin vermiyoruz. Bakın, bakın adamınız da diyor. Hiç yakıştıramadım. D harfindeyiz efendim. Lütfen Tutku Hanım.
Tuba Hanım hiç basmadı, o bas.
Öyle mi? Tuba Hanım siz bir kere basar mısınız? Altı gelecek.
Hadi evet.
Dört geldi. Nasıl bir şeymiş? Kalın, gür ve tok ses. D. Buyurun.
Dank.
Dank. Aslında bu e, kalın, gür ve tok sesi olan kişiler için kullanılan bir tabir.
<laughs> Kişilere.
Nasıl bir sesi var? Şöyle yapayım.
Sanki biliyorum.
Harf sayısını alalım.
Ben harf sayısını vermek istemiyorum ya. Dört puan birden kazanın istiyorum.
Hmm.
Ondan önce daha güzel bir ipucu vereceğim. Bunun, bu kelime bir e, peygamberin adından geliyor.
<laughs> Bir, yani bir isim geldi ama o mu acaba?
Hmm. <laughs> Durun o zaman harf sayısını verelim. Üçe düştü. Biz de böylelikle öğrendik ki altı harfliymiş. Buyurun.
Dursun.
Dursun mu?
<laughs>
Dursun değil. Dursun değil, dursun değil.
Erkek ismi düşünmeye başladım bir anda. <laughs>
Yani zaten sonunda bir ek var. Onu yani sadece bir erkek ismi yok orada.
Hmm.
Sonunda bir ek var.
Anladım.
Hani ona benzer, onun gibi anlamında eski Arapça. Öyle bir ek.
Ee, kullandığımız bir kelime mi?
Vallahi kullanılıyor aslında. Mesela Ebru Gündeş'in sesi. Hmm.
Allah Allah.
Erkek ismi ama o, o onun için bile kullanılabilir. En güzel kimin için kullanılır? Metin Milli. Seviyorum işte, değil mi? Öyle bir ses. Ama buyurun.
Yok.
Doygun diyeceğim ama ne alaka?
Doygun diye tövbe yarabbim.
<laughs> Ben bugün sallayasam.
Hayır, doygun olmaz. Doygun olmaz efendim. Durun ben şöyle yapayım.
Tamam, o zaman bence alalım.
Şöyle yapayım.
Ya evet.
Üçü ikiye düşürdük. Bu D harfiyle başlayan kalın, gür ve tok sesler için kullanılan kelimemiz aynı zamanda Yahudi kelimesiyle
Davudi. Ya.
Davudi.
<laughs>
Bir puan, iki puan değerinde. Gönlümden daha yükseğini vermek geçiyor.
Ne? Davut.
Yedi oldu, dört oldu. Arada çok büyük bir fark yok. Sakin sakin ilerliyorsunuz. O zaman bir daha bassın Tuba Hanım.
Sim.
Tuba Hanım neşeli sorulara taşıdı bizi. Ümit ediyorum ki yine öyle bir şey olur. Nasıl bir şeymiş bu? Hanede pişen aş. E.
Ev yemeği.
Buyurun. Ev yemeği kesinlikle doğru cevap. İki ise üç ise puan affetmeyin. Genellikle aklınıza ilk gelen doğrudur efendim.
Hemen bas.
Şimdi baştan çok salladım değil mi? <laughs>
<laughs> Devamı da o şekilde gelebilir yani. Biz buna sallamak demiyoruz. Bu ortama adapte olmak.
Çağrışım da oluyor.
Çünkü gördüğünüz üzere sorular da hazırlanırken biraz sallanmış, biraz çalkalanmış <laughs> şeyler. F harfindeyiz. Gelsin zarımızda döndürelim kendisini. İlk satır bitecek F harfiyle birlikte bir puan değerinde bir soru. Çok basit bir şey. Vallahi çok kolay. Ne demişiz? Genellikle çift atlı olan binek arabası F.
Fight.
Burası bastı.
Fayton.
Fayton. Bir puan değerinde. Beraberliği bozduk. Öne geçti Tutku Hanım. Dur bakalım ikinci satırda neler bekliyor sizi. G harfi. Zarı görebilir miyim lütfen? Teşekkürler. Döndü dolaştı. Üç puanda durdu. Bu da pat diye cevaplanır. O yüzden hızlı okumak için hazırlandım. Tavlada taşı oyuna sokamayan zarlar. G. Aa, oynamıyorsunuz tavla.
Tavlayla çok evet aram iyi değildir benim.
Oynuyorum.
Aa, oynuyor musunuz?
Evet.
Evet, oradaki arkadaşımla çok oynadık yani.
Hmm, kim yeniyor?
Ama o birazcık daha en son oynadığımızda o yendi yani.
Daha mı iyi? Kırıyor mu böyle pullarınızı, taşlarınızı?
<laughs> Ama ne denir ki bilmiyorum vallahi.
Mesela kırdı pulunuzu, pulunuzu ortaya koydu. Dört kapısı açık, iki kapısı açık. Attınız, üç bir geldi. Nedir bu zar?
Hiç bilmiyorum ben ya.
Bir dahaki sefere gibi bir şey yani bu.
Keşke tavla oynasaydım.
Bir dahaki sefere. Ya bu zar olmadı, bir dahaki sefere gibi. Üçü düşürdüm ikiye. Kaç harften oluşuyormuş? Dört harften oluşuyormuş. Attım, giremedi.
Bir şey sallayacağım ama.
Tabii ki efendim, buton sizin.
Gene tekrar.
Gene. Çok doğru mantık. <laughs> Ama o kadar mantıklı bir oyun değil. Böyle bir temenni gibi. Ümit ediyorum ki ikinci zarda ulaşırsın filan. Öyle bir şey. Bir harf değişik söylediğinizde.
Hmm.
Hmm.
Göne.
Göne. Aa.
O harf mi?
Sanki öyle bir şeyler hissediyorum ama.
Ama göne de böyle bir temenni gibi değil ki.
Evet.
Geni.
Geni. Bunlar da temenni değil. <laughs> Yine.
Yine.
Bak daha mantıklı. <laughs> Ama o da değil. Ümit ediyorum ki bir sonraki zarda arzu ettiğine ulaşırsın gibi bir şey işte.
Aa.
Ne olabilir? Düşürdüm ben bu ikiyi bire.
Evet, yapacak bir şey yok. Çok uzattık.
G harfiyle başlıyor. Tavlada taşı oyuna sokamayan zarlar için kullanılıyor ve yeleyle de kafiyeli. Nedir o?
Gele.
Gele. Ümit ediyorum ki bir dahaki sefere rastgele gibi.
Ha, rastgele gibi ya.
Bir puan daha tekrar beraberliği yakaladınız. Rakipten çok ekip gibisiniz maşallah.
Biz anlaştık.
H harfine ulaştınız.
<laughs>
Çok güzel anlaştınız vallahi. Hadi dönsün. Bize H harfinden üç puan değerinde bir soru verecekmiş. İngilizceden girmiş yanılmıyorsam dilimize. Şöyle sorduk. Ana ortaklık. İngilizce kökenli bir söz. H.
Hmm.
Ana ortaklık. Kullanılıyor. Yaygın kullanılıyor. İşin ilginç tarafı yani mesela iş dünyasında azaldı gibi daha çok dizilerde kullanılıyor. Dizideki esas olanın illa bundan bir tane var. Nedir o?
Holding.
Holding efendim.
Oo, evet.
İlla bir hold diyorlar onlar. üç puan daha. on puanın üzerine çıktık. I'dan ya da İ'den gelecek yeni sorumuzun cevabı. Göreceğiz efendim zar sayesinde kaç puan kazandıracağını. Dönsün. Kaç puan? üç puan. İyi, güzel güzel. Sakin sakin ilerliyoruz. Bir bakın bakalım. Diyor ki esnaf jargonunda indirim. İ.
İskonto.
İskonto.
Ama jargon.
Güzel ama yani böyle hani sokak ağzı biraz. Öyle düşünün ne olur. Hani müşterinin eline bakıp yenge ya da abla diyenlerin kullandığı. Hani size bir iskontomuz olsun demezler pek de size bir buyurun
Gel al.
İkram da...
ikramımız olsun, gayet güzel. Gayet güzel. on dört yaptılar, biraz ileriye mi gidiyorlar yoksa?
Evet.
Durdurun efendim, durdurun.
<laughs>
Çok fazla uzaklaşmasın lütfen. K harfiyle birlikte halledersiniz o işi. Buyurun, zar sizin avucunuzun altında.
Ben.
Olur.
Basın ne olur.
Hadi altı gelsin zor.
Hadi altı. iki mi? iki. Çok kolay soru. Çok sempatik bir canlı. Zıplayarak yol alan en iri hayvan. K. Buyurun.
Kanguru.
Kesinlikle doğru. on altı yaptılar. İki katına çıktı. Ne oldu, ne oldu? Bir iki şak şak yapıp bırakıyorsunuz. Biraz önce rencide ettik diye mi? Bir kuvvetli alkış verin arkadaşınıza lütfen. Aynısını duyuracağım size, merak etmeyin. Kafaya taktım bir defa zaten.
Hadi bakalım.
Tam ortasına ulaştık efendim. Arada sekiz puan fark var. Dönecek dolaşacak. Kaderimizi belirleyecek bu zar. İşte şöyle büyük şeyler istiyoruz ya. Sağlık bilgisi ister azıcık. Ya çok da öyle hani doktor olmaya gerek yok ya.
Bakalım.
Öğrendik bunların hepsini. Hem de ta ortaokulda. Akyuvar. L harfiyle başlıyor, batı kökenli karşılığı.
Lenf diyeceğim ama çok salladım.
Lenf miydi?
Yine ne?
Lenf değildi o.
<laughs> Yakışmadı.
Yok. Lenf değildi o. Akyuvar, alyuvar. Neydi onlar?
Lenf, lenfosit vardı. Değil mi? Bu da o, o, onun gibi bir şey.
Evet, kesin öyle bitiyordur zaten.
Öyle kalabalık bir şey, evet. Göstereyim şu harf sayısını bir.
Evet, bence alalım.
Dörde düştü. Hatta hiç beklemeyeyim. İşte bu lenfositle, trombositle filan kafiyelidir.
Hı hı.
Sonunu da görelim. Hı. Geriye iki tane harf kaldı. O iki harfle ilgili ipuçlarım da var. Arzu ediyorsanız, ama o zaman üçü ikiye düşürürüm.
Liposit.
Liposit galiba o yağ filan olduğu zaman değil mi lipo oluyor?
Evet, lipo yağda geliyor.
Yok, bu akyuvar.
Lakosit.
Ah, çok yakın, çok yakın ama değil ne yazık ki efendim. Buyursunlar.
Lukosit.
Lukosit.
Yok değil ya.
Bak şu osite. Hayır.
<laughs> Nesit.
Çok yakın. Şöyle yapalım. O üçü ikiye düşürüyorum ben. Şimdiki oyunumuz L ile O arasındaki iki harfle ilgili. Orada iki tane harf var. O iki harfin başına G koyarsanız gök olur. K koyarsanız kök olur. Nedir?
Lökosit. Ay nasıl bilemedim gerçekten.
Lökosit. Lökosit. Bir puan, iki puan daha kazandırdı. on sekize sekiz, biraz fazla uzaklaştılar hanımefendiciğim.
Evet, basamadım.
Olmaz. Size karşı zaten bir e, borcum var.
Vallahi.
Bana perestişi öğrettiniz.
Estağfurullah.
Çok güzel bir kelime.
Ben de az önce burada öğrendim.
Zaten kitabın
Evet.
Çok az bilinen.
ismiymiş. Ben de yeni öğrendim.
Kitapları not aldım. Umarım okuyacağım.
Okuyacağız inşallah. Ben beklerdim yani hani yarışmaya gelirken bir de böyle rakip arkadaşlarına, sunucuya
<laughs>
Korkutmayayım dedim.
birer tane imzalayıp getirsin ama artık hafta finaline
Umarım
İnşallah.
kazanırsanız.
yani olursa.
Ne demekti perestiş?
E, tapınırcasına, taparcasına sevmek demek. Evet.
Taparcasını sevmek. Çok güzel kelime. Bir gün bir sorayım da birisinin başını belaya sokayım.
Evet, muhtemelen bilemeyecek.
M harfindeyiz efendim. Zar belirleyecek kaç puan kazanacağımızı. Tuba Hanım'a yüksek puanlar lazım ama iki geliyor. Nasıl bir soru? Nasıl bir soru görelim. Demiş ki barınak olarak kullanılabilen yer kovuğu M. Basit ne olur?
<laughs> Barınak olarak kullanma.
İlk böyle başlamışız insanlık olarak. Daha o zamanlar TOKİ yok.
Mağara.
Mağara iki puan değerinde. Haydi N harfi. Ben hızlanıyorum hanımlar. Lütfen peşimden gelin. Zarımız şimdi çıkacak karşımıza. Döndüreceğiz kendisini. Döndü dolaştı. üç puanlık bir soru verdi. Hmm. Şimdi eskileri dinliyorsunuz değil mi? Müzik.
Tabii.
Bizim zamanımızınkileri.
Türk sanat müziği. <laughs>
Şöyle bir baktı bu çocuk dedi, dinlese dinlese Türk sanat müziği dedi.
Yok.
Yok efendim.
T S M korosundayım da o yüzden.
Hayır yok. T S M biz de severiz Türk sanat müziğini de bizim zamanın idollerinden bahsediyorum yani.
doksanlar, seksen. Tabii Ajda Pekkan falan çok severim.
Hmm.
Yine mi çok geriye gidiyorum?
Hayır efendim. Okyanus ötesi böyle grunge akımı falan biliyor musunuz onları?
Hmm, biliyorum.
Biliyorsunuz. O zaman yapıştırın gitsin. Budizm'deki manevi kurtuluş ne? Müzikle ne alakası mı var?
Hmm. Nirvana.
Nirvana üç puan değerinde.
yirmi bire on. Böyle olmasın, böyle olmasın.
Evet, gitti. <laughs>
Tamam, artık bu taraftayım.
Tamam.
Yok.
Kusuruma bakmayın. Zaten sizin heyecanınız falan da kayboldu gitti. O ya da Ö harfinden gelecek. Zarı döndüreceğiz. Haydi Tuba Hanım, bu sizin sorunuz. dört puan değerindeymiş. Nasıl sorulmuş acaba? Optik aletlerde mercek sistemi O. Hop.
Objektif.
Alıyor, alıyor, hızlanıyor bu kız.
Yani olsun.
Yapmayın.
Önünü tıkayacağım.
Gitti, ben de şeydeydim.
Halledeceğiz. Merak etme. Hemen öyle yelkenleri...
O kapanmaz ki o fark.
Nasıl kapanmaz efendim?
Kapanır. İki soruya bakar.
Rica ederim. on beş puan var o arada. iki soru, üç soruya bakar.
Evet.
Üç soruya aynen.
Daha çok soru. İkinci satırımız bitmedi daha. Ama böyle elinizi soğutmayın ne olur.
Hadi bak.
Patronun kim olduğunu öğrenecek o buton.
Evet. Pes etmeyin.
Gelsin. P harfinden gelsin. Nasıl bir soru gelsin? üç puan değerinde bir soru. P dedim mi basıyorsunuz. Gelsin.
Basacağım.
Magazin dünyasının keskin nişancısı. P demedim.
<laughs> Hiç yapmam demiştim, yapıyormuş.
P demedim. P. Bak. Nedir?
Paparazzi.
Paparazzi. Ben buranın kafasını karıştırmaya çalışıyorum ki siz basın diye. Aa, sizin kafanız karıştı. R harfindeyiz. Nasıl sormuşuz acaba? Daha doğrusu hangisi çıkacak karşımıza? iki puan değerinde mi? Hep küçük küçük şeyler. Nasıl bir şey? Çok basit bir şey.
Basalım.
Sorusu biraz garip. Uyurken ki duyusuz algı R. Burası yine.
Rüya.
Ben basamıyorum galiba ya.
Rüya efendim, rüya.
Ben
R dedikten sonra.
Evet.
Siz galiba biraz erken basıyorsunuz.
Biraz tutturamıyorum ona, evet. Neyse.
Elimde kaldı yedi tane soru. Arada yirmi puan fark var. Evet, çok büyük bir fark. Ama buradan bu iş dönerse anlatılacak çok güzel bir hikayemiz olur.
Evet, evet o.
Üzerine kitap yazılmaz. <laughs> Ama sağda solda anlatacağımız çok güzel bir hikayemiz olur. Tutku Hanım da çok üzülmez zaten. Arkadaşları onu teselli ederler. Ederler mi?
ederler.
Belli de olmaz. <laughs> Ben size söylüyorum. Ederler, ederler.
Ya buradan biraz zor döner. Tabii ihtimal var ama zor döner.
Yine de deneyelim lütfen.
Evet, deneyelim.
S harfinin peşindeyiz. Zarımız çıktı karşımıza. Tut bassın bu sefer. Döndü dolaştı. İki puandan fazlasını vermiyor yahu.
Hep düşük geliyor bize bu.
Nasıl bir soruymuş bu?
Yes.
Peteğinden arındırılmış arı ürünüdür. S. Aslında basit bir şey. Siz şimdi çok spesifik, çok belirli bir şey arıyorsunuz kafanızda ama iki puan değerinde olduğunu unutmayın ne olur sorunun. Basit bir şey arıyorsunuz. Yani mevzunun özü peteğinden arındırılmış olması.
<laughs> Süzme bal.
Kesinlikle doğru.
Hmm. Evet, doğru.
Bir kelime mi iki kelime mi onu bilmediğimiz zaman kafa karışıyor bazen, farkındayım. Ş harfinde bakalım ne gibi kafa karışıklıklarıyla karşılaşacağız. Dön dolaş.
Ver bize üç puanlık bir soru. Garip bir soru. Eşeysel arzu. Ş.
Şevhet diyeceğim.
Bir dakika. Bir daha duyabilir miyim onu?
<laughs> Yanlış söyledim değil mi?
<laughs> Şehvet.
Şehvet.
Ne oldu o H ile V yer değişti?
Yapıyorum ben onu günlük hayatımda, arada karışıyor ya.
Komisere kosmer falan yok.
Yani daha çok uzun atasözlerinde <laughs> falan bir yer.
<laughs> Bende de oluyor bazen efendim. Vallahi olabiliyor öyle şeyler. Dil bazen akıldan hızlı çalışıyor. Galiba ondan dolayı. T harfindeyiz. Zarımız çıkıyor karşımıza. Haydi Tuba Hanım. Haydi Tuba Hanım.
<laughs> Şey oldu artık.
Tadını çıkartın. Tadını çıkartın bari.
İkimiz de T'yi.
Hadi bakalım.
Parça kalınca yani.
Altı puan. İşte bunu bekliyorduk. Bize bir moral alkışı lütfen. Vay canına. Kolay da soru açıkça söyleyeyim. Görelim. Yaya kaldırma T. Yani bazen mesela yürüyoruz yürüyoruz da bir anda yol bitiyor. Nokta nokta çalışması yazıyor önümüzde. Orada görüyoruz bu T harfiyle başlayan kelimeyi.
Kaldırım zaten yayanın değil mi?
<laughs> Evet. Ama böyle biraz kaldırım yukarıdan kaldırılmış ya. Ona daha havalı şeyce bir isim vermiş istemişler. Avrupa'ya bir isim vermek istemişler. Bir de bir laf vardır. İşte kaldırım ne kadar yüksekse medeniyet seviyesi o kadar alçaktır falan diye. Herhalde o tarafa bir gönderme var işin içerisinde. Durun, altıyı devirdim beşe. Size şöyle harf sayısını gösterdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz harften oluşuyor bu Fransızcadan dilimize girmiş olan kelimemiz. Aynı zamanda beşi düşürüyorum dörde hı hı.
Evet.
Ve de diyorum ki laboratuvar ile kafiyelidir. Çıkmadım karşınıza yahu.
Hiç dikkat etmemişim herhalde.
İlla ki kaldırımı falan böyle hani kaldırımda falan bir tadilat, bir düzenleme yaptıkları zaman yazarlar oraya. Demek ki okumuyorsunuz onu. Hı? Şimdi geriye zaten üç tane kelime kaldı.
Evet.
Şey, ama harf kaldı.
Harf.
Evet. O üç harf kendi başına bir anlam ifade ediyor. Ondan bahsedebilirim ama dördü üçe düşürürüm. Düşüreyim mi?
Üç ala ala buraya geldik.
Zaten hani <laughs> ay evet.
<laughs>
Düşürün düşürün. Yani.
Düştü üçe. Efendim o üç kelimeyi tek başına ele aldığımızda böyle istememek, geri çevirmek nedir?
Red.
Ne yapalım hepsini birden?
Tiretuar.
Adriyatik. Nedir? <laughs> otuz beşe on üç. Niye öyle oldu yahu? Ü'den ya da U'dan gelecek.
Ben de anlamadım.
Nasıl soruluyor? Dönüyor dolaşıyor. Bize güzel bir puan veriyor. Ben bastığım zaman bir terslik oluyor. Bundan sonrakilerde hep siz basın ne olur. İki puan değerinde bir soru efendim. Şöyle sorulmuş. Gürültülü ve boğuk ses. U.
Uğultu.
Özellikle U'yu söylemedim. Gürültülü ve boğuk ses dedim.
<laughs> Değil, bekletin.
Döndüm. Bana ne yaptı biliyor musunuz? <laughs> Tamam anladım. Söyle şu U'yu der gibi. Artık beni de kontrol altına aldı.
Evet.
V harfindeyiz. Zarımız gelecek, döndüreceğiz. Kimin için döndürüyoruz? Tutku Hanım için.
Evet.
Dönsün bakalım Tutku Hanım. dört puan değerinde. Nasıl bir soru? Bedeli ötelenmiş alışveriş. V.
Vadeli.
Hadi ya.
Ama baslar olmadı.
Erken basıyor.
Evet ya.
Erken ve demeden basıyorsunuz.
Biraz bekledim yine basmadınız.
Vallahi bak üzüldü çocukcağız da üzüldü. Yapmayın böyle. Neymiş?
Vadeli.
Alkış. Hayır.
Değil mi?
<laughs> Siz de mi maden diyecek?
Ha, ben de vadeli. <laughs> Evet.
Yok hayır. Alışveriş. Biraz daha böyle hani esnaf dostumuzla yaptığımız ilişkiyi gözden geçirelim.
Hı.
Hoş böyle esnaf da kalmadı.
Veresiye.
Veresiye. Kredi kartları hadisenin içerisine girdikten sonra bunlar tarihe karıştı. Eskiden böyle maniler vardı. İsteme benden veresiye, dost kalalım ölesiye filan diye. Dükkanlara yazarlardı, kalmadı öyle şeyler. Y harfindeyiz efendim. Zarımız gelsin görelim. Dönsün dolaşsın. Neşeli bir şey versin yahu. Neşeli mi bu? Değil. Kafanızı karıştırabilir yalnız. Şehirde kıyı, kenar, taraf. Y. Biliyorsunuz. Nerede oturuyorsunuz?
Ümraniye, Ataşehir.
Ümraniye. Karşı tarafta.
Kaçta?
Karşı taraf.
Hı.
Karşı... Hı?
Yan.
Yaka.
Yakada. Karşı yaka. Bitiriyoruz.
Bitirin.
Ama bunu saymıyoruz.
<laughs> Bir bitsin.
Bunu saymıyoruz. Hani bak herkesi sonbaharda falan çağırıyorum.
<laughs> Bir daha gelemem.
Sizi daha erken alacağım efendim. Bu olmadı, bu olmadı. Bir şey oldu.
Hiç olmadı.
Vallahi bir şey oldu. Biliyorum ne olduğunu ben aslında ama dillendirmek istemiyorum.
Ha.
Buyurun gelsin.
Ha.
Dönsün dolaşsın. İki puan mı? Görelim.
Basmıyorum.
Aksi, ters, kontrast, karşıt. Z demedim ki.
Ha.
<laughs> Ben de basacaktım.
<laughs> Z. Nedir?
Zıt.
Zıttır efendim o. Efendim o uğursuz on üçü on beşe çevirdik ama biraz geç kaldık galiba.
Çok.
Ne yapalım? Bazen böyle şeyler de yaşanıyor.
Kimseye söylemeyeceğim.
Kimseye söylemeyeceğim, yapmayın. Böyle terslikler olabiliyor. Butonla aranızda ne yazık ki gerekli irtibatı kuramadınız. Bir daha çağırdığımda erken gelmenizi rica edeceğim. Bir saat burada sizinle buton
Buton çalış.
Evet buton.
çalışacağız. Tamam mı? Bak ondan sonra neler olacak. Hak ettiği alkışı duysun her ikisi de lütfen. Size iki tane vermek istiyorum. Biri sizin olsun, biri de İrem Hanım'ındır efendim.
Tamam. Hı hı.
Birazdan zaten İrem Hanım gelecek, Tutku Hanım'la karşılaşacaklar.
Teşekkürler.
Bakalım sizin intikamınızı alabilecek mi onlar?
Al bakalım.
İnşallah. Ben sizi tutuyordum.
Hep birlikte göreceğiz.
<laughs>
<laughs> Kocaman alkışlar.